Arkadaşlar merhaba. Logaritma konusuyla devam edeceğiz. Logaritmayı dört seri ders olarak planlıyorum. Ee, konu anlatımı yapmadan kolaydan zora doğru arkadaşlar sorular seçtim. Genel bütün hatlarıyla ne yapacağım sizlere tekrar etmiş olacağım. Kanalımı beğenmeyi ve e, abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Evet. Şimdi ilk sorumuz logaritma a tabanında b eşittir iki olarak verilmiş. Arkadaşlar logaritma kuralını uygularsak ne yapıyorduk? A'nın karesi b'ye eşit oluyordu değil mi? O zaman b eşittir a kare şeklinde ifadeyi demek ki ne yapabilirmişim? Yazabilirmişim. Burada b görüyorum. B gördüğüm yere demek ki a kare yazacağım. Burada b görüyorum. Demek ki buraya da a kareyi yazacağım. Yazınca bu ifade şu ifadeye dönüşüyor. Logaritma, dikkat, a karenin karesi a üzeri dört oldu. Burada a küp var. Artı logaritma a karenin karekök içerisinde a kare dışarıya a olarak çıkmaz mı arkadaşlar? Bunu da a üzeri bir olarak gösterebilirim. üç bölü dört başa çarpan olarak geçiyordu hatırlayın kuvvetler. O zaman üç bölü dört logaritma a tabanında a bir bölü iki logaritma a tabanında a. Logaritma a tabanında a'nın bir olduğunu bir olduğunu ne yapıyoruz biliyoruz. Buradan üç bölü dört artı bir bölü iki paydalarını eşitliyorum iki ile. beş bölü dört şeklinde ne yapmış oluruz? Sonucu bulmuş oluruz. Evet, diğer sorudayım. Aynı arkadaşlar yöntemi ne yapacağım? Takip edeceğim. Bakın a üzeri dört o zaman neye eşittir buradan? dokuz eşittir. Hemen yazıyorum. A üzeri dört eşittir dokuz. Her iki tarafın karekökünü alırsam a kare eşittir üç. Bir daha karekökünü alırsam a eşittir kök üç olarak ne yapabilirim? İfadeyi yazabilirim. Sonra üç üzeri b eşittir a. üç üzeri b eşittir a şeklinde yazıyorum. A neydi arkadaşlar? Kök üç idi. O zaman üç üzeri b eşittir. Kök üçü de ben kökün derecesi iki, içindeki kuvvet bir olduğundan üç üzeri bir bölü iki şeklinde yazabilirim. O zaman üç üzeri bir bölü iki olarak yazarsam üslü sayılardan b eşittir bir bölü iki şeklinde ne yapmış oluruz? Sonucu bulmuş oluruz. A da neydi arkadaşlar? Kök üçtü. A çarpı B eşittir kök üç çarpı bir bölü iki. O da eşittir kök üç bölü iki şeklinde cevabı bulmuş olurum. Geçiyorum.
Arkadaşlar iki bin on altı yılında sorulmuş bir soru gördüğünüz gibi. Evet. İç içe köklerde ne yapıyorduk? En içteki kökte arkadaşlar ne topluyorduk? Sayıyı bildiğiniz gibi. O zaman bu iki üzeri üç değil midir? İçeriye girdiğinde iki üzeri altı olarak girer. iki üzeri altının karekökü iki üzeri üçtür. Aynı zamanda. Böyle de düşünebilirsiniz. dördü ben ikinin karesi olarak yazdım. Tabanlar eşit, üstleri topladığımızda iki üzeri sekiz olduğunu görürüz. iki üzeri sekiz içeriye nasıl girer? iki üzeri on altı olmalı ki dışarıya iki üzeri sekiz olarak çıkabilsin. E bir de arkadaşlar ne var? iki üzeri bir var. O zaman hemen yazıyorum logaritma iki tabanında artık içeride ne oluyor arkadaşlar? iki üzeri on yedi bulunuyor. iki üzeri on yedi. Kökün derecelerine bakıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yani sekizinci dereceden kök iki üzeri on yedidir. Bu da logaritma iki tabanında iki üzeri on yedi bölü sekizdir. on yedi bölü sekiz başa çarpan olarak geçer. on yedi bölü sekiz çarpı logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında ikinin kaç olduğunu biliyoruz? bir olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı cevabımız on yedi bölü sekiz olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Tekrar ediyorum. iki üzeri üç olduğunu sekizin içeride iki üzeri altı olarak olsun ki dışarıya iki üzeri üç çıkabilsin. ikinin karesi karşıladı bizi. iki üzeri sekiz tabanlar eşit, üstleri topla. iki üzeri sekiz nasıl içeriye girer? iki üzeri on altı olarak. İçeride bir iki üzeri bir var. iki üzeri on yedi oldu. sekizinci dereceden kök oldu. Kökün derecelerini çarpıyorduk. iki üzeri on yedi bölü sekiz. on yedi bölü sekiz başa çarpan olarak geçiyordu ve sonuca böyle gidebiliriz diyorum. Şimdi geldik arkadaşlar iki bin on yedi sınav sorusuna. Gördüğünüz gibi esasında logaritmadan çok arkadaşlar üzmüyorlar. Yani yapılabilir tarzda da soruyorlar. Bu sizin neyinize, avantajınıza. Geçen sene birazcık daha yoruma dayalı sorular sormuşlar. Onları da beraberce çözeceğiz. Ben bunları bakın taraf tarafa toplarsam ln y'ler birbirleriyle sadeleşir. iki tane ln x eşittir on iki olur. Ln x eşittir arkadaşlar kaç olacak demektir? altı olacak demektir.
altı olacaktır. Ln x altı ise burada ben yerine yazarsam ln y'nin de üç olması gerektiğini buradan ne yapıyorum? Görüyorum. E tabanı neydi arkadaşlar söyler misiniz? E idi. E idi. Öyle değil mi? O zaman e üzeri altı içindeki ifade eşit değil midir? Yani x eşittir e üzeri altıdır. Y eşittir e üzeri üçtür arkadaşlar. Formülden kaynaklanan. Evet, ilk formülümüz bu zaten. O zaman yazıyorum logaritma logaritma. Bakın y gördüğüm yere e küp yazıyorum. E küp. X gördüğüm yere de e üzeri altı yazıyorum. altı bölü üç logaritma e tabanında e. Yani biz ln e tabanında e olarak ifade ediyorduk. Bu da kaçtır arkadaşlar? ikidir. Ln e'nin bir olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Cevabımız o zaman neymiş? ikidir diyorum. Evet. Geldik yine logaritmada ilk kuralla ilgili bakın sorular. Genel itibariyle de bir sürü soru arkadaşlar hep bu ilk kurallarla gelmiş. Hemen şöyle yapıyorum bakın üç üzeri üç x artı bir içindeki ifadeye eşit. O zaman ben dokuzu üçün karesi olarak yazamaz mıyım? Tabanlar eşit, üstleri topladığımda üç üzeri x artı beş olacak demektir. Bu da üç üzeri üç x artı bir. Üslü sayılardan tabanlar eşitse üstler eşit olmuyor muydu? O zaman x artı beş eşittir üç x artı birden. Ben bunu buraya, bunu buraya iki x'in dört olduğunu ve x'in de iki olması gerektiğini ne yapıyorum? Görüyorum. O zaman çözüm kümemiz neymiş arkadaşlar? Sadece ikiden oluşuyormuş. Çözüm kümesi ikidir deyip geçiyorum. Evet, yine aynı formülü ilgilendiriyor. Ama biz şöyle yapıyorduk, hatırlayın. ikinin karesi değil mi? iki üzeri iki içindeki ifade eşit. O zaman hemen yazıyorum. Logaritma üç tabanında beş x artı altı o da eşittir ikinin karesi. ikinin karesi kaçtır? dörttür. O zaman üç üzeri dört içindeki ifade eşit değil midir yine? O zaman beş x artı altı eşittir üç üzeri dört. Hadi böyle yazmış olalım. beş x artı altı eşittir seksen bir. beş x'in yetmiş beş olduğunu, x'in de on beş olması gerektiği belli arkadaşlar. Bu da bir sınav sorusu idi.
Evet. Yine arkadaşlar benzeri bir ifade. Ama gördüğünüz gibi üslü sayılarda ne yapmamız lazım bilmemiz gerekli. Bak sekiz üzeri eksi iki bölü üç içindeki ifade eşitmiş. Hemen yazıyorum. Logaritma dokuz tabanında karekök x artı bir eşittir sekiz üzeri eksi iki bölü üç. sekizi ben nasıl yazarım? ikinin kübü. Bunun eksi iki bölü üçüncü dereceden kuvveti. Bunlar birbirleriyle sadeleşir mi? Yani iki üzeri eksi ikiye dönüşür. iki üzeri eksi iki de nedir arkadaşlar? bir bölü dörttür. O zaman logaritma dokuz tabanında karekök x artı bir o da eşittir bir bölü dörtmüş. Hemen dokuz üzeri bir bölü dört içindeki ifadeye eşit değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman karekök x artı bir dokuz üzeri bir bölü dört. dokuz nedir arkadaşlar? üçün karesidir. O zaman hemen yazıyorum. Karekök x artı bir eşittir. Bu ifade üçün karesinin bir bölü dördüncü dereceden kuvveti. Sadeleştirirsem üç üzeri bir bölü iki. Bir sayının bir bölü ikinci dereceden kuvveti demek karekökü demek değil midir? O zaman içindeki ifadenin üç olabilmesi için x'in kaç olması gerekiyormuş? iki olması gerekir diyorum. Evet. Geldim yandaki soruya. Yandaki soru da yine sınav sorusu. Arkadaşlar bakın üç üzeri x artı bire ben t diyecek olursam dokuz üzeri t x artı bir t kare olacak demektir. O zaman t kare artı t eksi altı eşittir sıfır oldu. üçe iki büyük olan artı küçük olan eksi olmalı ki toplamları artı bir, çarpımları arkadaşlar ne olsun? Eksi altı olsun. O zaman t t diyorduk. T artı üç ile t eksi ikinin çarpımıdır bu. O zaman her ikisini de ayrı ayrı sıfıra eşitlersem T birin eksi üç, T ikinin de iki olması gerektiğini anlamış oluruz. E buradan arkadaşlar dikkat. Biz t'ye ne demiştik? üç üzeri x artı bir olarak söylemiştik. Eksi üç. üçün hiçbir kuvveti negatif olamaz arkadaşlar. Ondan dolayı bunun çözüm kümesi boş kümedir. Çözüm kümesi yoktur. İkinci olarak üç üzeri x artı bir eşittir iki. Burada bu ifadeyi biz logaritmaya nasıl çeviriyoruz onu anlatacağım. Bu da arkadaşlar ben Logaritma, dikkat, taban asla değişmez. üç. Şu ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Arkadaşlar buraya ikiyi yazıyorum. O da eşittir x artı bire dönüşüyor. biri de diğer tarafa eksi olarak atarsak cevabı bulmuş oluruz. X eşittir. Demek ki bunu da ben taban değiştirme kuralından şöyle yazıyorum. Logaritma iki bölü logaritma üç olarak yazıyorum. Eksi arkadaşlar ne oluyor? bir oluyor. O zaman cevabımız ne olur? X eşittir. Lütfen dikkat. Logaritma iki eksi logaritma üç bölü logaritma üç şeklinde ne yapmış oluruz? Cevabı bulmuş oluruz. Taban değiştirmeden istersen ben bunu ln iki bölü ln üç olarak da yazabiliyordum. Hangi tabanda arkadaşlar istersek o tabanda ne yapabiliyorduk? Yazabiliyorduk. Bir diğer tarafa eksi olarak attım. Logaritma üç ile birin çarpımı eksi logaritma üç oldu. Bölü logaritma üç olarak cevabı da bulmuş oldum. Evet. Yine logaritmanın kurallarını ilgilendiren arkadaşlar bir soru. Hemen şunları bir yapalım. Kök yirmi yediyi ben şöyle yazamaz mıyım? üçün kübü. Karekök iki. O zaman üç üzeri üç bölü iki olduğu belli. E karekök arkadaşlar üç ise üç üzeri bir bölü iki değil miydi? Bunların hepsini yukarıya yazı veriyorum. O zaman logaritma üç tabanında üç üzeri üç bölü ikiye dönüşüyor. Artı logaritma üç üzeri üç tabanında üç üzeri bir bölü ikiye dönüşüyor. Bölü logaritma üç üzeri bir tabanında üç üzeri üç bölü ikiye dönüşüyor. Eksi logaritma üç üzeri üç tabanında yine üç üzeri bir bölü ikiye dönüştüğü belli. Arkadaşlar biz kuvvetleri başa çarpan olarak yazmıyor muyduk? üç bölü iki bölü bir. Yani bu üç bölü iki değil midir artık? üç bölü iki. Logaritma üç, üç ne oldu? bir oldu. Artı. Dikkat. bir bölü iki bölü üç. bir bölü ikiyi üçe oranlarsam bir bölü altıyı bulmuş olurum. Bölü. üç bölü ikinin bire oranı yine üç bölü iki. Eksi. Yine bir bölü ikinin üçe oranı bir bölü altı. Logaritma üç üçlerin ne olduğu belli arkadaşlar. bir olduğu belli. Paydalarını eşitliyorum. üç ile. Bunu da üç ile. üç kere üç dokuz. dokuz bir daha on. on bölü altı. Bölü.
dokuzdan biri çıkartıyorum. sekiz bölü altı. Arkadaşlar altılar paydalarda olduğu için sadeleşmez mi? on bölü sekiz. on bölü sekiz de beş bölü dört olarak sonucu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Logaritma dört tabanında x ile logaritma sekiz tabanında bir bölü x'in aritmetik ortalaması arkadaşlar neymiş? bir bölü ikiymiş. Diyor ki logaritma on altı x acaba nedir diyor. Hemen ben şöyle yazıyorum. Bunu logaritma ikinin karesi x üzeri bir olarak yazıyorum. Artı aritmetik ortalama ikisinin toplamının yarısı demek değil midir? Logaritma sekizi ikinin kübü bir bölü x'i de x üzeri eksi bir olarak yazıyorum. Bölü iki bize aritmetik ortalamayı verecek demektir. Bu da aritmetik ortalama bir bölü ikiye eşitmiş. O zaman ben bunu çarparsam neye dönüşüyor? bire dönüştü. bir bölü ikiyi başa çarpan olarak yazdım. bir bölü iki logaritma iki tabanında x. Eksi bir bölü üç başa çarpan olarak geçiyor. Eksi bir bölü üç logaritma iki tabanında x. O da eşittir bir oldu mu arkadaşlar? Bakın bir bölü iki tane var. bir bölü üç tane var. O zaman ben bunu üç ile bunu iki ile genişletecek olursam. Lütfen dikkat. üç. üç bölü altıdan iki bölü altı çıkınca bir bölü altı kalmaz mı? Yani bir bölü altı tane logaritma iki tabanında x. O da eşittir bire dönüşmüş olur. altı ile bunu çarptım. Logaritma iki tabanında x eşittir altı oldu. E iki üzeri altı da arkadaşlar x'e eşit değil midir? X eşittir iki üzeri altı. Yani arkadaşlar iki üzeri altı olarak kalsın. Çünkü burada da o işimize yarayacak. Ama bizden neyi soruyor? Logaritma on altı x'i soruyor. Logaritma on altıyı nasıl yazıyorum? iki üzeri dört. X'i de iki üzeri altı olarak yazdım. altı bölü dört başa çarpan olarak geçti. Logaritma iki iki bir de. O zaman altı bölü dört de üç bölü iki olarak ne yaparız sonucu bulmuş oluruz. Ufak tefek bazı işlemlere sadece ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. iki bin on sekiz sınav sorusu olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar logaritmada sizlere çok güzel bir yöntem göstereceğim. <clears throat> Bunu ileriki arkadaşlar sorularda da ne yapacağız? Bol miktarda kullanacağız. Hepiniz sizler şunu biliyorsunuz. Logaritma mesela iki tabanında üç eşittir. Her ikisinin karesini alırsam ben ifade değişmez arkadaşlar. ikinin karesi üçün karesi.
Veya her iki tarafın kübünü alırsam değişmez. Karekökünü alırsam yine değişmez arkadaşlar. Çünkü üç üzeri bir bölü iki, iki üzeri bir bölü iki, bir bölü ikinin bir bölü iki oranı yine birdir. Her iki tarafın küp kökünü alsam yine değişmez. Madem böyle değişmeyecek. Bak tabanı iki. Tabanı iki hale getirmek için hemen karekökünü alıveriyorum her ikisinin de madem değişmiyordu. O zaman ifade şuna dönüşüyor. Logaritma iki tabanında üç x artı logaritma iki tabanında x'e dönüştü, eşittir iki. Logaritmada toplam demek çarpmak demek değil miydi? Evet. Logaritma iki tabanında ikisinin çarpımı üç x kare. O da eşittir iki. E ikinin karesi içindeki ifade eşit değil midir? üçün üç x kare eşittir dört. X kare dört bölü üçtür. X eşittir. Her iki tarafın karekökünü alacak olursam iki bölü kök üç olarak buluruz. Karekökünü alalım. Arkadaşlar ben bunu kök üç ile genişletiyorum. iki kök üç bölü üç olarak ne yaparsınız? Cevabı da bulmuş olursunuz. Geldim bu soruya. Bu soruda şimdi şunu bilmekte fayda var. Arkadaşlar taban değiştirmede de biz bunu biliyoruz. Sonradan bunları tabii hepsini açıklayacağız sizlere. Fakat bakın logaritma üç, üç tabanlar aynı ve bölüm şeklinde ise ben bunları ne yapabilirim? Kendi aralarında sadeleştirebilirim. Alttaki yazan bu sefer taban olur. İçindeki ifade de böyle kalmaya devam eder. Yani dört tane logaritma arkadaşlar bu ifade dokuz tabanında x'e eşittir diyorum. Güzel. Bu da logaritma üç tabanında yirmi yedi bölü x olarak yazmış olduk. Şimdi biz ne yapıyorduk? X'in kuvvetini başa çarpan olarak yazmıyor muyduk? O zaman ben bunu tersine de yapabilirim demektir. O zaman logaritma dokuz tabanında x üzeri dört eşittir logaritma üç tabanında yirmi yedi bölü x. Az önce arkadaşlar ne söylemiştim size? Aynı işlemi yapıyorum. Bak üç. üç hale getirebilmek için her ikisinin karekökünü aldım. Logaritma üç tabanında x kareye dönüştü mü? Logaritma üç tabanında yirmi yedi bölü x'e dönüştü. E tabanlar aynıysa içleri de aynı olmalı değil mi? X kare eşittir yirmi yedi bölü x'ten. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X küp eşittir yirmi yedi. Hangi sayının kübü yirmi yedidir? üçün. O zaman x eşittir üç olarak sonucu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz.
Arkadaşlar, fonksiyonlarda ne yapıyorduk? F üç K demek x gördüğümüz yere üç K yaz demek. O zaman her ikisinde de üç K yazı veriyorum. Hemen yazdık. Logaritma üç K tabanında üç K'dan K'yı çıkartırsam iki K kalır mı? O da eşittir. Arkadaşlar neymiş? iki bölü üçmüş. üç K'nın arkadaşlar iki bölü üçüncü dereceden kuvveti iki K'ya eşit. O zaman iki K eşittir üç K'nın iki bölü üçüncü dereceden kuvvetidir arkadaşlar. Evet. Her iki tarafın ben kübünü alabilir miyim arkadaşlar? Rahatlıkla alabilirim. Her iki tarafın kübünü alacak olursam bunu şöyle kırmızıyla göstereyim. Kübünü alıyorum. Bunun da kübünü alıyorum. Bu üç ile buradaki üç sadeleşir mi arkadaşlar? Sadeleşir. Yalnız kübünü alırken şuna dikkat ediyoruz. Her ikisinin beraber kübünü almam lazım. Yani bu sekiz K'nın kübüdür. Güzel. Burada kare kaldı. Bu da dokuz K'nın karesidir. Arkadaşlar buradaki K'nın karesiyle K'nın karesi sadeleşip burada K kalır mı? O zaman sekiz K dokuza dönüşmüş olur. K eşittir dokuz bölü sekiz olarak cevabı ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Bu da bir sınav sorusuydu aynı zamanda. Üstel ifadeleri nasıl logaritmaya çeviriyorduk? Az önce bundan bahsetmeye çalıştım. Şöyle taban asla değişmez dedim. Logaritma iki tabanında bir bölü beş ile x'i yer değiştiriyorum. bir bölü beş eşittir x'miş. Güzel. Bu ifadede logaritma üç tabanında bir bölü dört o da eşittir y şeklinde ifadeyi yazamaz mıyım arkadaşlar? Yazabilirim. Bu ifade beş üzeri eksi birdir. Bu da arkadaşlar dört üzeri eksi birdir. Hatta iki üzeri eksi iki olarak da yazayım. Daha güzel olur. Logaritma iki tabanında beş üzeri eksi bir. O da eşittir x. Eksi bir başa çarpan olarak geçer. O zaman eksi logaritma iki tabanında beş eşittir x olur. Yani logaritma iki tabanında beş neymiş arkadaşlar? Söyler misiniz? X eksi x eşitmiş.
Şöyle yazalım. Bu ifadeyi de iki üzeri eksi iki olarak yazarsam logaritma üç tabanında iki üzeri eksi iki o da eşittir y. Eksi iki başa çarpan olarak geçer. Eksi iki logaritma üç tabanında iki. O da eşittir y imiş arkadaşlar. Evet, o zaman bunların neyini alıyor? Çarpımını alıyor arkadaşlar. Hemen yazıyorum o zaman. Eksi iki logaritma üç tabanında iki çarpı logaritma iki tabanında beş. O da eşittir eksi x çarpı y'dir. Her iki tarafta eksi olduğu için bunlar ne yapar? Birbirleriyle sadeleşir. Arkadaşlar biz bunları ne yapabiliriz? Taban değiştirme kuralına göre de yazabiliyorduk. Öyle değil mi? Yani logaritma iki bölü logaritma üç. Yazalım. iki. Direkt de burada sadeleştirebiliriz. Onu zaten anlatmaya çalışıyorum. Logaritma üç. Logaritma beş. Logaritma iki olarak yazdım. Bu da x çarpı y'ye eşit. Bunlar birbirleriyle sadeleşti. Az önce biz ne demiştik? Payda da logaritma üç varsa bu taban haline geliyordu birleştirince. O zaman iki tane logaritma üç tabanında beşe dönüşür bu ifade. Bu da iki beşin kuvveti olarak yazılabilir. Logaritma üç tabanında beşin karesi yirmi beştir. Cevabımız neymiş? Logaritma üç tabanında yirmi beş. Arkadaşlar x çarpı y'ye eşittir deyip geçiyorum. Böylelikle ilk dersimizi ne yapmış olduk? Arkadaşlar bitirmiş olduk. Yine kolaydan zora diğer derslerimizi de soruları çözmeye devam edeceğim.